Shopkins, Shopkins.
Parkta rüzgarlı günleri çok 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 seviyorum.
Ben de bir sürü şey giyebiliyorum. Rüzgarlı günleri seviyorum çünkü en çok da bunu yapabiliyorum.
Yalnız var ya eşarbın çok yakışmış.
Parkta rüzgarlı bir günü kim sevmez ki?
Aa, aa, parkta rüzgarlı günlerden nefret ediyorum.
Ah, sıkı tutun.
Aa, kim olduğunu bilmesem de.
Benim adım Uçuç, Uçuç Balon.
Merhaba Uçuç
Merhaba Uçuç
Merhaba.
Balon.
Balon.
Merhaba çocuklar.
Uçuç Balon.
Keşke rüzgarsız bir günde tanışmış olsaydık. Aa, olamaz.
Aa.
Çok özür dilerim.
Ay olamaz. Kırtasiye dükkanına doğru gidiyor.
Hayır, hayır, hayır. Çok fazla raptiye, çok fazla raptiye, çok fazla.
Hmm. Dostos geliyor, tostlar sıcak.
Ha? Çok teşekkür ederim. Bir şey söyleyeceğim. Evet.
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 Arkadaşlar nefesinizi tutup arkanızı dönebilir misiniz?
Ah, tabii.
Tabii. Çocuklar, park için aldığım yeni yaprak üfleyiciye bakın.
Hayır.
Hayır.
Sonra görüşürüz.